YouTube kanalında yaklaşık olarak dört bine yakın video attım. Neresi denk gelirse bildiğim için değil. Bakın bu site benim. Mustafa Almas. Buradan göstereyim. Size korkunç bir şeyler göstereceğim. Bu da benim. Benim bildiğim. Bu da benim. En fazla videoyu şuna yükledim. bin üç yüz mü bin dört yüz mü? Şu siteyi bir açalım ve size korkunç bir şey göstereceğim. Bakın. Normalde hakikat gerçekten çok acı yani. Zehirden acı. Nasıl zehirden acı? Normalde hakikat normalde her insan dayanamaz. Ve videoları açalım. Ben fazla anlamıyorum ama size korkunç bir şey göstereceğim dedim ya. Ve gelelim bu videolara. Bu videoları mesela bir şey yaparken de mutlaka bir misal veriyorum. Mesela bu şunu silebildim.
Gelelim dersimizin sonuna ve dersin sonu ve başlangıcı ortasını.
Normalde bilimsel olarak normalde niyeti zerre miktar iyi olan insanlar bunları direkt anlarlar. Direkt direkt çözerler. Ve size buradan videoları hem oraya hem buraya bakarken burada bütün videolar var. Bakın bu Alanya, bu insanlığını yitiren kişiler, bu manevi emanetler bizde çıktı ve bilerek bu zulmü yaptıkları, bilerek rahmeti kestikleri ortaya çıkarsa bu emanetler geldiğinde eyvah hepimizin saltanatı, zevki sefası, sapıklığı bitti diyenler şu aklını kiraya verenler. Niyeti bozuk olan her insan aklını kiraya verir şeytana. Ve size bir şey göstereceğim. Bakın burada bu misalleri biraz feraset açılıp biraz tefekkür ettiğiniz zaman her şeyi çözmeye başlarsınız. Burada çok korkunç şeyler var. Bu çoğu kayıtları biz bir flash belleğe yükledik. Diğer kısmını da e, Erzin'de, Hatay'ın Erzin ilçesinde Şahin Tepesi diye bir yer var. Oraya gömmüştüm. Hatta oraya gittiğimde pansiyon sahibine bana bir keser ver dedim. Ne yapacaksın keseri demişti bana. Dedim ya ben e, orada bazı kayıtlar var dedim. Bana deli gözüyle baktı. Hani diyorum ya bu deliler bizim deliler diyorum. <laughs> Biraz aklınızı başınıza alsanız iyi olur. Çünkü insanın aklı başındayken her şeyi görebilir. Cenneti de cehennemi de. Şimdi de buna bir örnek vermek için arıyorum. Fazla internetten anladığımdan falan değil yani. Ve inşallah bulurum. Burada bir yerde bir kayıt var ama sanki siteye girip sadece o kaydı silmişler ama şifreyi bulabilirler mi, silebilirler mi onu bilmiyorum ama bakalım yine tek tek bakalım. Olması gerekiyordu.
O kaydı gördüğünüz zaman belki büyük bir şaşkınlık yaşayabilirsiniz. O zaman dersiniz bunlar hangi dinin mensubu ben bilmiyorum. Bir gün Allah nasip ederse bunlar yargılanırsa sorarsınız. Sanki o kayıt silinmiş. Çünkü bu dört tane hayali dosyadaki kişinin normalde gerçek hadiseyi gösteren videoydu. Ve bu video inşallah bulurum diyorum ama biraz zor gibi, çünkü olsaydı şimdiye bulunurdu. İnşallah bulurum veya ben bilmiyorum ama görünüyor neticede. Ne yazık ki yok. O videoyu almışlar. Nasıl giriyorlar bilmiyorum. Şifreyi de bilmiyorlar. Belki de almamışlar. Belki de bulamıyorum ama alınmadıysa burada görülmesi gerekiyor bu videonun. Ne yazık ki buradan bu siteyi tespit edip silmişler. İnsan geç kalınca birçok şeye, ben de tutup aynı önemli videoları birçok sitelere yüklüyordum. Dur bakayım öbür sitelere bakalım. Şu neydi? Bundan alınmış, silinmiş. Çünkü bu çok korkunç, dört tane hayali dosyada kullanılan kişilerin gerçekte kimler olduğu. Buraya bir site. Çünkü nerede ne bulsam hemen yüklüyordum. Burada ve bu videoyu bulduğumda çok korkunç bir şeyle karşılaşacaksınız ve beyninizden vurulmuşa dönersiniz. Bunlar şimdi devletin birimlerini kullanıyor. Evrak üzerinde vatanseverlerin katliamını yapıyor. Bunlar Müslüman falan değil. Aklını kiraya vermişsin diyorsun da bunlar bilerek kiralamışlar. Yani kiraya vermişler. Bir de milletin aklını da kiraya alıyorlar. Ve İnşallah bu videolara baktığınız zaman hepsinin içinde hep sadece acı var. Güzel günler hep geride kaldı. Bakın bu normalde
Üç buçuk seneden beri bas bas bağırıyorum. Son manevi seti gizledikleri hakikatle Süleymancı cemaatine açtırdılar. Bu devleti, bu milleti.
dur bakalım. Yani sizin anlayacağınız virüs virüsten öteye çoğu şeyi önceden anlat.
Gece namazına kalktım.
Bu benim ev, gitmiyorum, evi unuttum yani. Çünkü bu bayraklara baktıkça biraz rahatlıyorum. Evde normalde sıkıntı veriyor sadece.
Burada bazı kayıtlar olabilir. Bunlara baktığınızda şaşırırsınız. Ya nasıl oluyor diye önceden her şeyi uyarıyorum. Zaten Müslüman imanı ve ferasetiyle birçok şeyi görür.
Bizim dinimiz gerici olarak biliniyor ya. Kimse yanlış anlamasın. Ben ilahileri dinlediğim zaman bu Kürtçe söylüyor. Kürtçe, Türkçe, Allah kelamı, gönülle ilgili böyle güzel, hangi dilde, lisanda söylenirse söylensin insan dinlemek hoşuna gidiyor.
Ben o videoyu yeniden bulur.
Bizim dinimiz gerici olarak söylüyorlar ya birçok kişi. İyi, bizim dinimiz gerici de bin dokuz yüz doksan üçte, iki bin yılında, iki bin on dokuzda son set açıldığında, hükümler açıklandığında virüs, virüsler ötesi bütün dünyanın maddi manevi çökeceğini anlatmıştım. Virüs bitti diyorlar, evrim değiştirecek diyorum. Ve hem hastalığını söylüyoruz hem ilacını söylüyoruz. Dikkat edin, ilericiler sadece hastalığı tespit edebiliyor, şifasını bulamıyor.
Bu konuşma iki bin on dokuzda konuşuldu, bir de iki bin birde.
Size daha ağır bir şey anlatayım. Alanya'da şehitlerin anısına yapılan yere çok kar ettiler. Halkı kullandılar. Askeriyeyi kullandılar, emniyeti kullandılar, yargıyı kullandılar. Allah rızası için yapılan yeri darmadağın ettiler. Üzerinde Allah ve Resulünün ismi olan Türk bayraklarını bir paçavra gibi attılar. Doğru mu? Doğru. Cenab-ı Allah da orayı dünya tarihinden silerse şaşırır mısınız? Anlatayım size. Yerin altındaki fay hatları dünya var olduğu müddetçe var. O fay hatları yükünün üzerinde bir yük yüklenir. Allah'ın azabını gördüğünde kütür kütür kırılır. Ve Alanya ile Antalya arasında bir büyük bir fay hattı var. Bu yapılan zulümden dolayı şayet giderilmediği takdirde kısa bir süre sonra alametlere başlayacak. Deniz hızlı bir şekilde çekilecek ve hızlı bir şekilde kabarınca bilim adamların dikkatini çekecek, diyecek yine buradaki fay hattı zorlanıyor. Acilen Alanya ile Antalya bölgesini terk edin.
Ve ne yazık ki bu söylediklerimin hepsi doğru. Önceden açıklıyorum, bizi takip ediyorlar, araştırma gemilerini gönderiyorlar. Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi araştırılıyor, fay hatları titriyor, yükünün üzerinde bir yük yükleniyor, kırıldığı takdirde Türkiye haritadan silinebiliyor. Peki bu konuşmayı Alanya dahi duydu.
<coughs> Abi diyor sen virüsün evrim değiştireceğini söylüyorsun. Dünya Sağlık Örgütü katrilyonlarca para harcıyor. Virüsün evrim değiştireceği. Biz hem derdi hem dermanı söylüyoruz. Bunlar dermanı yok edip dertlerine dert eklediler. Kendileriyle birlikte hepinizi yok edecekler. O videoyu bulamadım da bunu buldum. Tekrar yüklenirim veya ben anlamadığım için bulamadım. Neden olduğunu bilmiyorum. O videoyu görseniz donar kalırsınız.